Selam, merhabalar. Bugün size uzak masaüstü bağlantısı ve yerel ağda dosya paylaşmayı göstereceğim. Öncelikle uzak masaüstünü göstereyim. Buraya gelip uzak masaüstü bağlantısı yazıyorsunuz. Bunda aynı ağda olmamız şart şu an. Aynı ağdaki arkadaşına bağlanabilirsin. Farklı bir ağdakine o başka bir zaman konusu. Buraya bilgisayarın IP adresini bağlanmak istediğin yazacaksın. Peki bunu diyeceksin, nasıl öğreneceğim? Geldim performans bak. Buradan buraya sağ tıkla. Ardından performans, Ethernet ya da Wi-Fi, WLAN. Burada 192, 168, 1.1. Bu seninki. Yani 1.101. Bu seninkidir. Tamam mı? Sen karşı bağlamak istediğin bilgisayara, babanın bilgisayarı olur, annenin fark etmiyor. Bağlanmak istediğin bilgisayarın IP'sini yazdım buraya. Bağlan dedin. Ben de direkt aldı. Ama size şey soracak. Kullanıcı adı soracak. Bilgisayarın kullanıcı adını gireceksin. Ardından şeyin şifresini gireceksin. Üstte kullanıcı adı, altta şey. Ondan sonra bağlan diyeceksin. Bu şekilde buraya bağlandım. Bura niye böyle takılı kaldı? Buraya bağlanabiliyorum. Bunun için yapman gereken bir şey yok. Ama bir de aynı ağ üzerinde dosya paylaşmayı gösterecektim. Şimdi biz istiyoruz ki diyelim ki şu selam klasöründeki videoları paylaşacağım. Bak paylaşılan demiş zaten sağ altta. Geldim buraya. Üzerine sağ tıkladın. Önce bir kez sol tıkladın, sonra sağ tıkla. Yani şöyle. Özellikler dedin. Paylaşım dedin. Bak. Paylaşmaya girdin ya. Paylaşımı seçiyorsun. Ardından everyone. Buradan geldin. Everyone dedin. Ekle diyorsun. Ben de ekle zaten. Okuma yazmayı verdin. Paylaş dedin. Bitti dedin. Tamam mı? Ondan sonra gelişmiş paylaşıma tıkladın. Buradan buna tıkladın. Selam dedin. İşte selam. Bu klasör seçili. Ardından uygula tamam dedin. Kapat dedin. Ardından girdin içine. Burada paylaşılan yazar. Peki siz bunu göremeyeceksiniz. Değil mi? Yani göremeyeceğim. Ne yapıyorsun? Denetim masasına giriyorsun. Girdin. A, dur yanlış girdik. A internet. A paylaşım merkezi girdin. Ardından bak gelişmiş paylaşım ayarlarını değiştirin diyor. Tıkladın. Ben Windows 11 kullanıyorum. Buraya attı. Öteki sen diyelim ki Windows 10 kullanıyorsun. Al girdik buraya.
Denetim masası yapıştır. Ağ internet. Ağ paylaşım merkezi. Ha, sizde şey de olabilir. Mesela buradaki kategori büyük simgeler olabilir. Küçük simgeler olabilir. Sen buradan kategoriyi al. Ağ internetine gir, yapıştır. Hiç öyle şeyleri aramakla uğraşma, tamam mı? Neye girdiğimi gördün. Gelişmiş paylaşım ayarları. Ardından bak, özel diyor. Tıkladın, ağ bulmayı aç. Dosya ve yazıcı paylaşımını aç dedin. Ondan sonra konuk olarak gene aç, aç dedin. Tüm ağlar. Bunu aç demen lazım. Yoksa göremezsin. Burası çok önemli değil. Burada parola korumayı aç ya da kapat yapabilirsin. Kapattığın zaman otomatik ağ üzerinden dosyana erişebilirsin. Direkt erişebilirsin. Açtığın zaman ise gene aynı şekilde zaten uzak masaüstü bağlantısı yaptığın zaman kullanıcı adı, bak mesela burada kullanıcı adı yazıyor. Burada da şifre yazıyor. Aynı şekilde bu bilgisayarın girmek zorundasın. Hangisi senin işine geliyorsa, ağında kimse bağlı değilse ona göre seçim yapabilirsin. Bu senin kararın. Biz daha demin klasörü paylaşmıştık. Windows 11'de gösterelim. Çok soru, şunu küçült. Bak ha. Aynı şekilde özel ağlar diyor. Bak, ağ bulmayı açtın, tikli açtın. Ağ bulma tekrar açtın, açtın. Tüm ağlar açtın. Bunu açmazsan çıkmaz dediğim gibi. Bu çok önemli değil. Parolalı koruma, ben paraları para ya işte şifreli koruma. Tamam mı? Bunu açabilirsin, kapatabilirsin. Bu çok sorun, problem değil. Açtığın zaman dediğim gibi kullanıcı adı şifre ister senden. Biz bu uzak masaüstümüze geri dönelim. Tamam mı? Bak. Girdim buradan A. Ardından bu bilgisayarın adı ne? Buymuş. Daha doğrusu benim bilgisayarım ismi. Bak, nasıl öğreneceksin? Tıkladın. Windows tuşuna tıkladın. Bak geldin, ayarlar dedin. Desktop at işte OVM DQBG. Burada ne yazıyor? OVM DQBG. Tamam. Girdin içine bir kez. Ondan sonra bizden klasörü, selam klasörünü paylaşmıştık. Al girdin. Gibi. İçini görebiliyorsun. Bak daha da erişebiliyorum içine. Tamam mı hocam? Aynı şekilde Windows 10'da da paylaşma aynı. Bak disk yerel diske girdim. Ya da hiç girmeye gerek yok. Bak masa üstünde bir klasör var Kerim diye, tamam mı? Sağ tıkladın. Özellikler dedin. Paylaşım dedin. Paylaşım dedin. Aynı şekilde everyone ekle dedin. Paylaş dedin. Bitti dedin. Gelişmiş paylaşım dedin. Bunu tikledin. Ardından paylaşın adı Kerim. Tamam. Önce uygula diyeceksin. Çok pardon. Uygula dedin. Tamam dedin. Kapat dedin. Ve bu da paylaşılmış oldu. Aynı şekilde bak içine girdiğin zaman durum paylaşılan yazıyor. Ardından buradan çıkalım.
Diyeceksin ki sen şimdi onu paylaştık. Ama buradan görebiliyor musun? Girdin Kaan'a. Abi ben de direkt çıkmış bak. A'ya girdin, tamam mı? Kaan'a girdin. Yerim. Ah, çıktı. Bu kadar. Yani böyle. Çok yapmanız gereken bir şey yok. Kısa bir video anlatım. Bu kadar. İyi günler. Bay bay.